Sevgili Varıcı, yönetici gezegeniniz Uranüs'ün etkisiyle başkaldırma ve kendi bildiğiniz yolda hareket etme isteğini içinde barındıran bir yapıdasınız. Tahmin edilemeyen şaşırtıcı özellikler taşıyorsunuz. Kimi zaman acımasız tavırlar gösterebilirsiniz. Bireysel davranmaktan hoşlanırsınız. Birleştirici yeniliklere karşı duyarlı ve isteklisiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Güzel sanatlara ilgilisiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Çok idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.